Evet sayın seyirciler, ismim Abdulvahap Özdemir, kısacası Abudi Özdemir derler. Eski kanalım e, sıfırladığım için telefonu kayboldu. Yeni kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımı takip etmeyi bir de abone olmayı unutmayınız. Like da atmayı unutmayınız sayın seyircilerim benim. Evet, kısacası bu kadar, teşekkür ederim. Şarkıya geçiyoruz. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim erzenden, sevmeseydim erzenden vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay. Bu kadar, teşekkür ederim.